Emeklilikte yaşa takılanların gözü artık mecliste. Düzenlemenin yasalaşacağı gün merakla bekleniyor tabii. Haliyle akıllarda da pek çok soru var hala. Askerlik borçlanması nasıl olacak? İsteğe bağlı prim yatıran ev hanımları düzenlemeden yararlanabilecek mi? Bu sorulara cevap aradık bugün. Ayrıca Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin de yeni açıklamalar yaptı. Tüm seçenekler masada, en uygun, en kapsayıcı çözümlemeyi yapacağız dedi. Bakan Bilgin asgari ücret konusunda da Aralık ayını işaret ediyor.
Önümüzde tek bir model var. doksan dokuz öncesi biliyorsunuz yaşla ilgili bir sorun var.
Ev hanımları da emekli olsunlar tabii ki.
Güzel bir karar.
İsteğe bağlı prim ödeyen ev hanımları dikkat. Bu detayı atlamayın.
İsteğe bağlı sigorta iki bin sekiz yılı öncesinde S S K'ya sayılıyordu. Ama iki bin sekiz yılından sonra Bağkur'a sayıldığı için son bin iki yüz altmış bir gününüzün mutlaka S S K'da olmasına dikkat edelim.
E Y T düzenlemesinden yararlanmak isteyen erkekler için de askerlik borçlanması seçeneği masada.
yirmi beş yıllık sigortalılık süresi gerekiyor. bin dokuz yüz doksan sekiz girişli ve bin dokuz yüz doksan dokuz girişli olanlar E Y T yasası çıksa bile emekli olamayacak. Bu kişiler için askerlik borçlanması avantaj sağlayacaktır.
Peki sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce sigorta girişi olan herkes E Y T'li mi? Sigorta girişi yapılan ama primleri yatmayanlar düzenlemeden yararlanamayacak. Bunun için işte yapılması gerekenler.
E-Devlet üzerinden hizmet dökümünüzü çıkararak ilk adımı atabilirsiniz. Böylece primleriniz yatırılmış mı ya da kaç prim gün sayısına ihtiyacınız var ortaya çıkacaktır. Ayrıca işe girişi olup primi yatırılmayanlar için de bir süre söz konusu değil. Geriye dönük dava açarak hakkınızı arayabilirsiniz.
Sigortalı çalıştırıldığınıza dair prim belgeleri verilmişse o prim belgelerini bir dilekçe ekine ekerek hakkınızı arayabilirsiniz.
E Y T'li sayılabilmek için sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce işe girmiş, S S K'lılar için kadınlarda yirmi, erkeklerde yirmi beş yıl sigortalılık süresini tamamlamış, beş bin prim gün sayısını da doldurmuş olmak gerekiyor.
En uygun, en kapsayıcı çözümlemeyi yapacağız.
yirmi beş yılı doldurmama on bir ay var. Yaş sınırı kalkarsa ben de bundan yararlanabileceğim inşallah.
Eksik prim günleri için borçlanma yapmayı düşünenler yasanın çıkmasını beklemeli mi?
Bugünle Aralık ayında yapılacak olan borçlanmaların maliyet yönünden herhangi bir fark olmayacaktır.
Bağkurlular içinse aranan şartlar kadınlarda yedi bin iki yüz, erkeklerde dokuz bin prim gün sayısı. Memurlarda kadınlarda yirmi yıl, erkeklerde yirmi beş yıl kamu hizmeti şartı aranacak. E Y T düzenlemesi Aralık ayında meclisten geçerse başvuru süreci de hızla başlayacak. İlk maaşların en erken Şubat ayında hesaplarda olması bekleniyor. Peki kimler yüksek maaş alacak?
Çalışmaları ağırlıklı olarak iki bin yılı öncesinde olan S S K'lıların emeklilik maaşları yüksek olacaktır.